İnsani yardım noktasında, lojistik destek noktasında şu anda Millî İstihbarat Teşkilatımız Bayırbucak Türkmenlerine bu desteği vermektedir. Bu söylenmiştir. Ama bunlar bunu farklı yerlere tabii kanalize ettiler. Ve hatta Milli İstihbarat Teşkilatı'na yönelik atılan o iftiralar ve yapılan gayri meşru operasyon gayrimeşrudur. Ki bu bir yerde yine bir ajan faaliyetidir, bir casusluk faaliyetidir. Şimdi bu casusluk faaliyetinin içerisine bu gazete de girmiştir. Ve orada mesela şimdi rakamlar falan veriliyor. Bütün bu rakamların kaynağı nedir? Kimden aldın sen bu rakamları? Paralel yapı. Oradan alarak bunu yapıyor. Şimdi bunlarla ilgili de ben davayı hemen avukatlarıma talimatı verdim. Davayı anında açtım. Şimdi tabii bu aynı zamanda da birileri adına bir algı operasyonu. Nere adına? Üst akıl böyle bir talimat veriyor. Şimdi söylenen ne? Mesela DAEŞ'ten bahsettiler o aralar, yani oradaki terör örgütlerinden bahsettiler vesaire. Hatta bir şey daha kullanıyorlar. Bayırbucak Türkmenleriyle ilgili bizim herhangi bir desteğimizin olmadığından bahsediyorlar. Ya Bayırbucak Türkmenleriyle defaatle benim yaptığım toplantılar var. O zaman Ahmet Bey Dışişleri Bakanı, Ahmet Bey'in defaatle yaptığı toplantılar var. Ve burada hakikaten samimi, dürüst olan lider takımı bu konudaki bizim insani yardımlarımızı, lojistik yardımlarımızı ve onlara verdiğimiz eğitimleri çok samimi olarak açıklarlar. Biz onlara eğitim de veriyoruz.
Bugün de bir açıklamaları oldu. Yani Türkiye'nin yardımı olmasaydı dedi, 1 milyon Suriyeli Türkmen ölüme terk edilmiş olacaktı.
Evet, evet.
Suriye Türkmenleri eski başkanı.
Zaten şimdi bu konu yargıda.
Hı hı.
Ve biz onları yalnız bırakmamanın ötesinde bir defa sıkıntıda olanların bir kısmını ülkemize çektik. Tekrar daha sonra gönderdik. Ve biz onları orada bırakamazdık. Ve bu konuda aslında siyasilerden, bize muhalif olan siyasilerden bu işin hassasiyetini, inceliğini bilenler de bu konuyu iyi bilirler. Şimdi ismini vermeyeceğim çünkü onunla konuşma hakkı doğmasın. Yani gayet iyi bilirler. Biz bunu yaptık. Bugün yaptık, yarın da yapacağız. Yani biz kalkıp da zalim Esed'in eline bunları bırakamayız ki. Aynı şekilde diyelim ki terör örgütüyle bunları karşı karşıya düşmeleri halinde yalnız bırakamayız ki. Elimizden gelen desteği verdik, vermeye devam edeceğiz. Şu anda da zaten o desteğimiz devam ediyor. Ama ben davamı da açtım. Bunların bütün derdi Türkiye'nin imajına şu anda gölge düşürmek. Gayretleri bununla ilgili ve Bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek. Öyle bırakmam onu.